Bugünlerde yirmi sekiz Şubat döneminde açılan davalara istinaden özel yetkili ağır ceza mahkemelerinde verilen mahkumiyet kararları yirmi sekiz Şubat sürecinin devam ettiğini göstermektedir. yirmi sekiz Şubat sürecinde karanlık ellerin tertibi olarak Gaziantep Fuar alanında meydana gelen bombalama eylemi ile bir ilim adamı olan Şahmerdan Sarı ve arkadaşları haksız bir şekilde suçlanmış ve on yıl cezaevinde kalmışlardır. Bir linç eylemiyle Şahmerdan Sarı ve arkadaşları terör örgütü olarak kamuoyuna tanıtılmış ve bu sıfatla yargının önüne çıkarılmıştır. Bu, Müslümanları ve İslam'ı şiddetle özdeşleştirerek etkisizleştirmek, itibarsızlaştırmak ve mahkum etmek amacıyla yürütülmüş düzmece davalardan bir tanesidir. Baskıyla, ifa-, baskıyla imzalatılan ifade tutanakları, sahte ve uydurma delillerle adil yargılama ilkesi hiçe sayılarak üç yüz elli kişi suçlanarak büyük bir kısmı cezaevinde yatmak zorunda kalmıştır. iki bin yedi yılında cezaevinden çıkan Şahmerdan Sarı kısa bir süre sonra yeniden terörle mücadele ekiplerinin fiziki ve teknik takibine alınmıştır. Bu süreçte Şahmerdan Sarı kuruluşu tamamen yasal olan ve Gaziantep merkezde bulunan Şahitler isimli dernekteki çalışmaları, kitap yazma ve ilmi faaliyetleri nedeniyle iki bin dokuz yılında terörle mücadele ekipleri tarafından yirmi sekiz Şubat sürecini aratmayacak bir operasyona maruz bırakılmıştır. Ev ve iş yerlerinde yapılan aramalarda sohbet C D'lerine, Kültür Bakanlığı'nca basımına ve dağıtımına izin verilmiş kitap ve dergilere el konulmuş, kendisiyle birlikte bahsi geçen derneğe sohbete, sohbet dinlemeye ve ders almaya gelen on altı kişi gözaltına alınmıştır. Yargılama sonucu terör örgütü yöneticiliği ve terör örgütü üyeliği suçlamalarıyla verilen yüz yıllık, yüz yılı bulan mahkumiyet kararının kesinleşmesi üzerine on beş kişi yeniden cezaevine atılmıştır. Verilen yargı kararı öncelikle terörle mücadele kanununun birinci maddesinin özüne ve ruhuna, bin dokuz yüz seksen iki Anayasası'nın halen yürürlükte bulunan din ve vicdan özgürlüğünü düzenleyen yirmi dördüncü maddesine, düşünce ve kanaat özgürlüğünü düzenleyen yirmi beşinci maddesine, düşünceyi açıklama ve yayma özgürlüğünü düzenleyen yirmi altıncı maddesine, basın özgürlüğünü düzenleyen yirmi sekizinci maddesine, toplantı ve gösteri yürüyüşü hakkını düzenleyen otuz dördüncü maddesine ve Avrupa İnsan Hakları Sözleşmesi'nin dokuz, on ve on birinci maddelerine açıkça aykırıdır. Salih Mirza Beyoğlu, Zekeriya Şengöz, Fahri Memur, İrfan Çağrıcı, Rıdvan Çağrıcı, Can Özbilen, Osman Erdemir, İsmail Şah Balta ve benzeri örneklerde olduğu gibi yirmi sekiz Şubat kararlarıyla haksız şekilde verilen mahkumiyetlerin kaldırılması beklenirken verilen bu kararlar Bu kararla konu daha vahim bir boyuta taşınmıştır. Bu kararla adil yargılama hakkı bir kez daha ihlal edilmiş olup yirmi sekiz Şubat sürecinin bitmediğini, aktörlerinin, boyutlarının ve yoğunluğunun devam ettiğini göstermektedir. Mazlum-Der olarak yirmi sekiz Şubat dönemi siyasi kararları iptal edilsin kampanyamız çerçevesinde yirmi sekiz Şubat dönemi siyasi yargı kararlarının iptali ve yeniden yargı yolunun açılması gerektiğini bu son hadiseyle birlikte bir kez daha bir kez daha ortaya çıkmıştır.